Bir de beni engellemiş. <laughs> Abi beni oradan arayıp sonra niye engel kapatıyorsun telefonunu? Dur o beni sürekli rahatsız etmedim değil mi abi deyip az önce engellediğim gözlüklü arkadaşı arayalım. İsmini vermeyeyim şimdi. Adam engellenince kapatmış telefonunu. Alo. Geldim.
Alo.
Ne arayıp duruyorsun lan?
Nasılsın abi?
Ne arayıp duruyorsun? Bir bana açıklasana.
Abi bak vallahi seni çok eskiden beri takipçinim.
İyiyim bu arada, sen nasılsın?
Abi Allah şükür ben de iyiyim.
Ha.
Ee, dur yayın abi açıktı arkadan. Senin abi numaran birkaç e, iki yıl falan önce zaten yazmıştım. Gruba atılmıştı. Onda abi haber vermiştim. Acaba dedim profil fotoğrafın gitti engelli mi diye merak ettim veya numaramı değiştirdim. Bir aradım abi yayında harbiden aramışım yani.
Ha bir dakika, sen benim numaram sende iki yıldır falan var.
Var abi ben sana yazmıştım önceden.
Ben sana cevap verdim mi?
Cevap verdin abi. Instagram'dan da konuştuk, Discord'dan da konuştuk.
Oğlum sen nasıl bir, <laughs> sen nasıl başarıyorsun lan bunu?
Abi valla yardımcı oluyoruz. Bu arada istiyorsan Discord nickini vereyim de banlama.
Bir dakika, sen bana başka benim telefon numaramı ifşalayanları bana haber verenlerden misin?
Abi zamanında bir tane e, WhatsApp grubunda paylaşılmıştı hobiyle ilgili. O zaman fotoğrafını atmıştım da.
Ha.
Ondan sonra işte o, onlardanım abi öyle.
Ha iyi, sen o zaman bizdensin yani. Safe. Toksik olmayan.
Abi tabii diyorum. Şu an abi Discord'da zaten booster'ım. Twitch'te de abi aboneyim. Seviliyorsun.
A, ne nikin ne lan?
Abi Discord'da özgürüm ben. De banlama. üç yıldır varım vallahi.
Oğlum niye banlayayım? Allah banlama diye niye banlayayım oğlum? Allah Allah. Sadece WhatsApp'tan aradın diye az önce engelledim yani.
Aynen abi.
İyi, canı sağ olsun da geç.
Eyvallah abi. İyi yayınlar, seviliyorsun.
Öpüyorum seni. Allah'a emanet.
Görüşürüz abi.
<laughs> Adam korku ismini verecek, banlama ama diyor ya. Vallahi kral bak bu, bu düzgün çocuk. Bu belli düzgün. Tipi de düzgün zaten belli. Bir de bazı tipler var ya, bak dur bir tane bir kız bir şey yazdı. Ya arkadaşlar tamam bak. Şimdi biraz gene dert yanacağım ama. Güzel kardeşlerim, ben otuz iki yaşında bir adamım. Adamım adam. <laughs> otuz iki yaşındayım ben. Şimdi bazen böyle mesaj atanlar oluyor. Tamam mı? Kızcağız, kardeşim benim, canım ciğerim. Ufacık. Ufacık yani bak yani sen de on dört, ben diyeyim on iki. Hani benim kardeşim olsa o yaşta olur yani. Yapmayın. Anladınız.
Bir de nasihat vermekle uğraşıyoruz. Dur bakayım nerede o şey? Oğlum adam ben adamla yaşlandı yaşlandı mı adam? Dur bak bir tane stalker nerede o? Sövdüm, çok fena sövdüm çocuğa da. Adamın yedi sülalesine sövdüm abi seni çok seviyorum yazdı. Utandım amına. Bu değil bu değil. Küfür etmemden hoşlanıyorlar. Evet öyle bir durum var. Bulamadım ya. Neyse siktir et. Al işte. <laughs> Bu nasıl bir numara lan? Artı bir iki yüz üç neresi ya? Adamsın abi, seviliyorsun. Sen kimsin lan? Amerika değil ya. Amerika'ymış. Oğlum benim Amerika'daki neresi Amerika? Ne? Direkt Amerika olamaz. Artı bir Amerika. Aa doğru. Artı bir benim Amerika'daki numaram neydi? Artı bir Amerika'daymış. Arıyorum lan. Oğlum fake numaraymış. Amerika değil diyor Egemen. Ya aramayayım şimdi tutuklanacağım bir bok olacak amına koyayım ya. Benim Amerika'daki numaram Facebook'ta yazıyor. Dur bakayım. Aa arasak mı lan benim Amerika? Oradaki numaralar biliyorsun sürekli change ediliyor. Dur bakayım. Facebook profil. Ee, hakkında. Artı birmiş numaram. Artı bir altı yüz elli. Şş, oğlum WhatsApp'tan arıyorum. Dur. Bekle. Şu benim numarayı kaydedeyim bir. Artı bir. Amerika'daki numaramı arayacağım. Yeni kişi yarat. Eski ben. <laughs> Eski ben. Yok abi sıkıntı yok. Müsait değilim. İyi yayınlar. Az önce aradığım müsait değilim deyip reddetmiş zaten. Eski ben.
Yok eski benim WhatsApp'ı falan yok. Bu numara uçmuş. Dur lan bir de arayayım bakayım çalışıyor mu? Bunu düz arayacağım. İnsan açmaz inşallah. Yeminle yedi yüz lira yazarım. What? Hattınız yurt dışına <laughs> aramaya kapalı dedi ya. Ulan birine bir şey olsa arayamayacağız. Korktum açıldı. <laughs> Yok yok yok. Hattınız ben kapatmışım. U- uyanığım ya, kapatmışım. Abi ben arayayım istersen buradan numarayı verirsen. Yok ya. O ne demek lan? Ha yazmasın diye. Kardeşim görüntülü konuşacaksak araşalım. Dur lan ya şimdi biridir falan sapık sanar. Neyse bu mevzular böyle ya. Telefonum için kerhanesine döndü. O yüzden ne anamla ne babamla ne sevdiklerimle kimseyle konuşamıyorum. Yatıyorum bir kalkıyorum yirmi beş tane cevap var ama artık dedim hani tamam sal abi telefon kullanma. Öyle mevzular. Neyse. Şş, gelin. Ayıkladığım videolar var. Şöyle yapalım. Birkaç tane video izleyeyim. Hepsini izlemeyeceğim. Ee, bir ara sarı mikrofon çok izliyorduk. Şöyle göz gezdirdim içeriğine hiç bakmadan. Makara geçebileceğimiz, eğlenebileceğimiz birkaç tane video e, seçtim. Onları izleyelim. Tamam la aramayın yeter. Yeter ya. Yüz buldunuz ha. Arama reddedildi. Ah. on üç yaşında değilse ben neyim? Forest iki trailer izler misin abi? Sağlam olmuş. Ne zaman çıkıyor? Abi sanki biraz zayıflamışsın. Evet kardeşim. Videoları izleriz. Ondan sonra bizimkiler toplanır. Ee, Holmes bugün yokmuş. Burçay geliyor. Greb var, Rane var, Fulya var. Ya işte var birileri yani. Hep beraber böyle bir korku oyunu patlatırız. Sonra da arkama yaslanacağım, açacağım Ludus'ta Gladiator'e içeceğim kardeşim.